Merhaba arkadaşlar. Bugün Melisa ile Toy Box oyunu oynayacağız. Şimdi Melisa'ya bakalım. Melisa'cık. Merhaba anneciğim. Bak ne var burada anneciğim. Bak saçlarını bozma. Bak Toy Box. Anneciğim şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu havuza saklayacağız. Bebeğim. <laughs> Bozdun mu saçlarını hemen? <laughs> Arkadaşlar Melisa toka takmayı hiç sevmediği için böyle saçlarını cicili bicili yapıyorum. Hemen bozuyor. Ver anneciğim. Ah, ver. Toy Box'ta takalım hadi gel. Bak şimdi Melisa'cığım. Bırak bırak saçlarını bırak. Bak şimdi gel. Bak şimdi bunu, bunu saklıyorum bak. Bunu şimdi buraya saklıyorum, tamam mı? Bak şimdi bak. Bu. Tamam al sen bak. Evet. Bak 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 hadi bulalım bulalım. Nereye koydu anne bulalım. Hadi bul Toy Box, Box, Toy Box neredeymiş? Hadi bakalım. Bul bul. Neredeymiş? Hadi bakalım. Aa. Aa bakalım neredeymiş? Bakalım neredeymiş? Hadi ara anneciğim. Hadi bak. Orada orada bir tanesi burada. Bak bir tane de böyle saklıyorum. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Hop. Oo neredeymiş? Hadi bul anneciğim, nereye saklamışım? Bul hepsini. Bul bakalım. Neredeymiş benim kızımın toy box? Bak buradaki bebekler de arıyor. Hadi. Hadi neredeymiş? Aa, <laughs> bebeğimin tokası da buradaymış. Hadi ara bakalım neredeymiş? Bul anneciğim bul. Bul. Bul anneciğim. Sor sor. Sor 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 sor. Hadi bakalım hadi bakalım neredeymiş Toy Box'ta bul bakalım. Neredeymiş? Nerede? Hani? Hani bul bul. Bak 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 elinin altında sanki bir tanesi. Ha? Go. Hadi. Aa, bak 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 ben gördüm bak bak bak. Aa, buradaymış. Göster bakalım bize anneciğim. Göster bakalım. Ay. Şimdi bakalım açalım içinden ne çıkmış. Sevdin mi sen bu toy box'u? Sevdin mi? Bana da bak. Bana da bak bakalım. Aa, bakalım ne çıkmış içinden. Bakalım. Aa, çikolata mıymış? Ay en sevdiği. Arkadaşlar Melisa bu en sevdiği oyuncaklarından. Bakalım. Bakalım. Mama. Toy Box'un bakalım. Kağıdı da ne kadar güzel anneciğim. Biz küçükken bunlarla oyun oynardık biliyor musun? Böyle düzleştirirdik. Böyle. Bunları dümdüz yapardık. Aç bakalım çikolatasında ne çıktı bebeğim.
Aa, ver bana. Aferin kızıma. Aferin. Çikolatasını bana ver istersen. Onu mu bana vereceksin? Tamam. Çikolatasını yesin. Bakalım içinden ne çıktı arkadaşlar. Tamam, ver bana. Ver misin bir tane? Yemez misin? Tamam. Bunu da aç bakalım ne çıkmış içinde. Arkadaşlar çok güzel bir çikolatası var. İçinden şöyle bir çikolatası çıktı. Bakalım. Aa, çikolata parçası düştü. Bulalım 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 bulalım. Neredeymiş? Bulduk. Arkadaşlar havuza kaçmış. Seni yiyeceğiz, seni yiyeceğiz. Melisa kaçamış. Ah. <laughs> Benden de yemiyor. Kendi elleriyle yemek istiyor. Hadi aç bakalım onda ne varmış. Evet. Kafayı kaldır, kafayı kaldır. Bir dakika ben ne yapacağım? Ben açayım. Bir dakika ben açayım. Bir dakika ben açayım şimdi. Ben şimdi açacağım, nasıl yapacağını söyleyeyim sana. Aa, arkadaşlar bakalım nasıl açılıyormuş bu. Aa, bak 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 açtım. Bitti. Ne varmış? Göster bir dakika. Arkadaşlara ne çıktığını gösterin. Arkadaşlar içinden şöyle bir etiket çıktı. Bir dakika anneciğim, gösterelim arkadaşlara. <laughs> Bir dakika göstermek istiyorum <laughs> anneciğim. Bakın şöyle bir şey çıktı. Sanırım bu, bu kuş arkadaşlar. Aynen. Bak Melisa karga. Bak arkada kargası var. Bak. Arkadaşlar Melisa kuşa karga diyor. Bak. Böyle bir karga çıktı.
Gaga.
Evet. Şöyle kaç tane parçası var göstereyim arkadaşlar size. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş tane parçası var. Bunları birbirleriyle birleştirip ondan al anneciğim.
Meme.
Bunları birleştirip kuş yapacağız. Kuş yapacağız. Şöyle bakalım.
Bidi.
Bitti mi anneciğim? Göster bakayım içine. Göster bakayım içine. Güzel mi çikolatası anneciğim? Ha? Güzel mi? Peki diğer toy box'u buldun mu? Buldun mu? Bir tane daha vardı. Buldun mu? Bak bunların içinde bir tane daha var. Bir tane daha var. Anneciğim bir tane daha var. Buldun mu? Aa buldu. Aa buldu. Melisa bir tane daha buldu. Anneciğim bir göster bakalım. Bir göster. Aa bunda da mı kağıt varmış? Aa bunun da bir kağıdı varmış. Bakalım bunda hangi oyuncak çıkacakmış arkadaşlar.
Böyle Melisa gibi tek tek açabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Çok merak ediyorum Melisa, acaba içinde ne var anneciğim? Aa, ver kağıdını anneciğim. Havuzumuza atmayalım. Gel bakalım. Evet. Aç bakalım onda ne varmış anneciğim. Yaklaştıralım şöyle. Aa. Aa. Tamam. Tamam. Onu da verelim. Aa. Evet. Onda ne varmış anneciğim? Aç biraz uğraş bakalım açabilecek misin? Kolay mı zor mu kutusu bakalım. Bebekler bile açabiliyor mu bakalım. Açalım. Uğraş anneciğim birazcık, yapabilirsin artık, sen kocaman kız oldun. Evet. Açabilirsin bebeğim. Açtın mı? Bana ver. Tamam, açamayacaksın belli. Bana ver anne. Aa, biraz şey olmuş arkadaşlar. Açamaması normal. Biraz çikolatadan dolayı kaymış. Değil mi anneciğim? Hı hı. Aa, burada ne varmış? Göster bakalım arkadaşlar anneciğim. Bakalım. Etiketini de gösterelim. Arkadaşlar bir, bir araba çıktı. Bakar mısınız? Şimdi bakalım. Evet. Ona da bakalım. Bakalım. Aa, tekerlekli bir araba. Bunu biz yapabiliriz anneciğim. Bitti, bitti mi? Ama bu arabayı yapabiliriz biz. Aa, tekerleklere bakın arkadaşlar. Bir tane tekerlek, diğer tekerlek ve araba. Ee, bakalım şimdi iki dakika içinde bunu hemen yapalım. Size de göstereceğim içinden çıkan oyuncakları. Anneciğim başka bir şey daha var. Toy box var mı başka? Bakar mısın? Belki bir tane daha vardır. Sürpriz yapmıştır anne belki. Bak bakalım, bak bakalım. Belki bir toy box vardır. Yok mu? Aa! Arkadaşlar az önce çıkmıştı ya kuş. Bakın böyle bir oyuncak oldu. Melisa bak az önceki kuşun. Bak. Ve araba. Ve araba. Bakın arkadaşlar. Böyle çok güzel oyuncaklar çıkıyor toy box'ların içinden. Anneciğim saklayalım mı toy box'ları? Bulmak ister misin bu arabayı? Bak. Melisa bak. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Gel kanka de ka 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 karga buraya doğru gelsin bakayım. Ka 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 ka. Araba düt düt. Gel gel burada sür anneciğim. Gel burada sür. Evet. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Araba araba araba. Gidiyor araba. Araba gidiyor. Evet. Kızımın arabası gidiyor. Araba düştü mü? Vereyim mi sana?
Baba. Baba, babalar buradaymış. Merhaba tatlı baba. Buradaymış. Hadi bakalım. Gel. Merhaba oyuncaklar, tatlışlar. Arabayı sür bakayım anneciğim. Sür bakalım. Düdük yap. Bu arabada merhabalar arkadaşlar. Efendim? P mi o? Tamam anneciğim. Hadi arkadaşlara el salla, öpücük salla, bay bay diyelim. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Videolarımızı beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Evet. Aa, buradaymış bütün oyuncakları. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Anneciğim bugün ütü yapacaktık biliyorsun değil mi? Bebeklerin oyuncaklarını ütüleyecektik. Hadi bay bay. Bay bay. Anneciğim bay bay.